İstem dışı aniden gerçekleşen, beklenmeyen olası tehlikeler hayatın her evresinde risk adı altında karşımıza çıkar. Risk paylaşımı deyince de ilk akla gelen yine birçok branşta hizmet sunan sigortacılık sektörü değil mi? Bochum'dayız. Revier Gutacher'da Selçuk Bey'e konuk oluyoruz. Özellikle araçlarıyla karşılaşabileceği maddi hasarlı trafik kazalarında müşterilerinin riskini paylaşırken verdiği değerli bilgilerle de bizimle o hoş muhabbetini paylaşıyor.
Selçuk'um merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Neredeyiz şu an?
Selçuk Uçar'ın ofisinde, Bochum'da, Revier Gutacher'da Kfz Sachverständigenbüro'dayız. Araba ekspertizliği yapıyoruz.
Nasıl gidiyor işlerimiz?
Çok şükür çok iyi elhamdülillah.
Bu aralarda yeni bir herhalde ofis açtın. Bu yakınlarda.
Evet, ikinci Niederlassungumuzu açtık. Bitti bitecek, bitti gibi. Hattingen'de büyünümüz var, liftlerimiz var. Arabalara %100 alttan hasarlarını kontrol edebilmemiz için kaldırma imkanımız da var artık. Bunu da sunuyoruz artık müşterilerimize.
Yani kendi yerinizde olmuş oldu.
Tabii ikinci yerimizi açtık.
Nasip olursa önümüzdeki dönemlerde de gelip sizleri ziyaret etmiş olacağız. Selçuk, expert olarak nelerin Gutacht'ını yapıyoruz?
Abi kısaca şöyle bir özet geçeyim. Tekerli her şeye. Araba, kamyon, motor, bisiklet, konteyner, traktör, baga, aklına ne geliyorsa. Çünkü her aracın, her muhitin bizde sertifikası var. Ben bunların okullarına gittim. Yani %100 bir iş çıkartıyoruz.
Tekerlek sayısının bizim için bir önemi yok. Tekerlek üzerindeki her şey bizim için sigorta kapsamındadır diyen Selçuk Bey, her kategorideki araçlar için çalışma yapabildiklerine değiniyor.
Nerelere kadar hizmet verebiliyoruz?
Abi Bochum'dan başlıyoruz. 150 kilometreye kadar çıkıyoruz. Çünkü anda ekibimiz 3 kişiyiz. 2 elemanım var. Araçlarımız var. Kaza esnasında müşterilerimize yardım edebilmemiz için kendi araçlarımızı da veriyoruz. Hiçbir para karşılığı talep etmiyoruz yani. Von uns ein Service. Servisimiz, hizmetimiz. Veriyorum ben sana arabamı. Atıyorum siz kaza yaptınız. İnşallah olmaz. Olursa da bana gelirsiniz.
Kesinlikle.
<laughs> O kaza süreci benden size bir araba kullanabilmeniz için.
Bana aracı veriyorsunuz, bütün Gutacht'ın işlemlerini yapıyorsunuz.
Hepsini ben yapıyorum.
Benim aracı da alıyorsunuz, tamirhaneye götürüyorsunuz. Her şey size ait olmuş oluyor değil mi?
Beraber çalıştığımız tamirhaneler, boyacılar, Achsvermessungcular, kabortacılar, her şeyimiz mevcuttur yani. Her şey bir elden çıkıyor buradan. Buradan kapıdan geldiğiniz zaman biz çıkıyoruz, resimlerimizi çekiyoruz, ekspertimizi hazırlıyoruz. İstiyorsanız avukata veriyoruz, olmasa direkt sigortaya veriyoruz. Çıkıp gidiyorsunuz, servis bende bitti. Sonra bir 3-4 hafta falan sürüyor sigortanın karşılaması.
Kaza riskinin oluştuğu andan itibaren ikame araç hizmetinden başlayıp aracın çekilmesi, ekspertiz çalışması, onarımı, bağlı olduğu sigorta şirketiyle prosedürün takibi, hatta ve hatta gerekli durumlarda sundukları hukuki hizmetleriyle destek olması kazazede müşterileri için büyük bir kolaylık. Kaza sonrası yaşanılan şoku atlatmalarına bu anlamda büyük destek.
Genelde o sıkıntıları var yani, sigorta biraz geç gönderiyor. Avukatların çalışmasından dolayı bazıları işte bir yıl sürüyor örneğin. Yani kazanın sonucunu alamıyor haklı olduğu halde.
Yani bir yıl sonra bir şekilde netleşiyor, parası geliyor veyahut da gelmiyor. Bu tür sıkıntılar var. O konuyla ilgili neler söylemek istersin?
Çok sıkıntılar oluyor. Atıyorum bugün kaza yaptık. Karşı taraftaki sigorta ilk süresi 3 hafta. 3. haftada para ödemezse avukat ihtarname gönderiyor. Bir 3 hafta daha tanıyor. Ondan sonra 3 hafta daha tanıyor. Sonra bu olayın mahkemeye çıkması gerekiyor. Klageverfahren einleiten yapılması gerekiyor. Çoğu müşterilerimizin maalesef sigortası yok. Rechtsschutz. Avukat sigortası yok. Avukat sigortası olmadığı zaman tabii ki ne 3. ihtarname geçtikten sonra bu olay mahkemeye girmesi lazım. Mahkemeye girebilmesi için avukat sonuçta şu anda şey istiyor, yani para istiyor. Anwaltsgebühren istiyor, Klageverfahren parasını istiyor. İşlemler yarı yolda kalıyor. Rechtsschutz olmadığı için arkadaşlarımızın, müşterilerimizin de bu parayı ödemek istemiyorlar. Komple para iptal oluyor. O yüzden herkese tavsiye ediyorum.
Evrak satışıyla yapılan sigortacılıkta o evrakta yazılanları bilmez, eksiklikleri fark etmezsek kaza sonrası da eksik sigorta şoku yaşarız. Bu anlamda güvenebileceğiniz kişilerle çalışmanın önemini öğreniyoruz.
Avukat sigortası olduğu zaman zaten 3 hafta 4 hafta içerisinde bütün işlemleri tamamlanmış oluyor. Aracını yaptırmak istiyorsa da sizin beraber çalıştığınız tamirhaneler var.
Aynen.
Onlarla çalışıyorsunuz. Kaportacılar var. Onlara da her şeyin teminini siz vermiş oluyorsunuz.
Her şeyini.
Araç tamirdeyken de sizin aracınızı kullanmış oluyor. Ve bunun karşılığında herhangi bir ücret talep etmiyorsunuz.
Hiç sıkıntı yok. İstemiyorum. Zaten karşı taraftan da almıyorum zaten. Sigortadan da almıyorum. Müşterimden de almıyorum. Sadece bu bizim hizmetimiz.
Yeterince aracınız var zaten. Çok teşekkür ediyorum. Sizden müşterilerinize ve sevenlerinize bir de bir bayram mesajı alabilir miyiz? Çok iyi de bir Ramazan ayımız geçmiş oldu.
Yani çok şükür Ramazanımız da geçti. Çok güzel geçti. Bir dahaki seneye nice güzel Ramazanlara inşallah. Nice oruçlarımıza. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Hayırlı bayramlar dilerim. Gönlünüzce olsun her şey inşallah.
Kıymetli bilgilerle donandığımız bu hoş sohbeti Selçuk Bey'in bayram mesajıyla noktalıyoruz.
Berkan merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın?
Sağ olasın. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ben orada babanla muhabbet ederken sen de burada hıldır hıldır çalışıyorsun. Maşallahın var.
Aynen, orada bir Gutachten'de çalışıyoruz. Şu an
Bu takla işi yapıyorsun herhalde, onu gördüm.
araba tam pert orada. Burada da görünüyor.
Ben ne kadar çıkarttım bu arabaya? Örneğin araba pert olmuş. Evet, motor.
Euro çıktı şu an.
Ne kadar?
49 bin.
49 bin euro. Aracı peki sigorta alıyor mu?
Alacak.
Değil mi?
Alacak.
Yani ödemesini yapacak, aracı sigorta almış oluyor.
Aynen. Alacak. Araba pert.
Anladım. Peki çok teşekkür ediyorum. Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun.
Ne olsun? Muhabbet olsun.
Maksat Muhammed olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın Berkant'ım. Evet sevgili izleyenler, muhabbetimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Maksat muhabbet olsun diyerek vedalaşıyoruz. Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.